Aç gözlerini aç da biraz poz ver kameraya.
Evet. Tamam şimdi buraya...
Bak gözleri kaparsan gerçekten daha kötü oluyor. Açık tut.
Abi şu an geri dönme imkanım var mı?
Yok.
Bitti mi? Abi niye ya? Zorla mı? Bak ben size...
50 lira vereyim indirim verecek şimdi.
Abi-
13 senedir kullanıyorum ben onu.
Baba.
Öyle söyle dedim sana.
Yok bir şey Osman, yok.
Borulardan tutarsan daha güvenli hissedersin.
Nereden? Hangisi? Bu mu? Buradan mı?
Heh, onlardan.
Abi ben buradan tutamam. Ben buradan tutayım en iyisi. Abi.
Mavilere dokunma kesinlikle.
Tamam. Şş, oğlum bak.
Bak kesinlikle mavilere dokunma.
Ya abi akıl işi mi ya? Ya bir daha sizle yola çıkarsam piçim ya. Ya şerefsiz misiniz nesiniz ya? Şuraya bak ya. Bismillah başlıyoruz mu?
Haber verelim mi?
Ver ver ver. Daha iyi oluyor.
Abi vallahi çok korkuyorum. İndirin beni.
Ay. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
3, 2, 1, bay bay.
Amına koyayım.
Ya beyler size çok açık söylüyorum. Bak siz de muhatabı kesiyorum. Anasına. Of. Ulan. Ya yemin ediyorum. İndirin lan. Ya oğlum deli. Beyler siz de yola çıkarsam götüm ya. Ulan piçim amına koyayım. Ya oğlum indirsinler söyleyin şuna bak. Harbi diyorum bak tansiyonum yükseldi. Hey. Ya bu dedim ki şuna sıkma şunu şu kadar ya.
Tamam iniyoruz iniyoruz.
Ay ay ay. Vallahi tansiyonum yükseldi.
Tamam iniyoruz.
Elini ver, elini ver. Elini ver. Ananı Aa dur.
Ulan yeter, krize girdim lan.
Ay. Abi manyak mısınız ya?
Tamam iniyoruz.
Ulan ben gondola binemeyen insanı neye bindirdiniz?
İniyoruz sıkıntı
Ay.
Gözlerini aç Osman.
Neredeyiz? Bakamam. Abi biz niye bu kadar duruyoruz yukarıda? Allah'ını seviyorsan indir ya. Ulan para veriyorum eziyet çekiyorum ya. Beyler kamera parasını ben vermem alın bak cebimde para kalmadı. Ay. Ölüyorum. Vallahi de billahi de ölüyorum.
Ulan indir artık amına.
Ay. Abi bilerek bak yemin ediyorum bilerek tutuyor ya. Oğlum zaten bu kız ters ters baktı bana.
Salıyor, salıyor, aşağı
Vallahi ters ters baktı. Ay kafamı oynatamıyorum.
Lan bir sus oğlum.
Ya dur be abi ne susu lan ne susu. Ya. Abi çok kötüyüm ya. Gidiyorum. Ay. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Hani diyor ya adam bir daha biner misin? Ulan sen bana 100 milyon ver ben bir daha binmem buraya. Manyak mıyım ya? Bizi gördün mü? Bak 3 kere tepe takla attırdı. Millete bir kere attırtmıyor. Ay.
Ay. İptal iptal.
Baba tamam indirin indirin tamam baba. Tamam. Birazcık beni dinlenin. Abi su ver ya, bir şey verin vallahi.
İyisin.
Yalnız kamera kayıtları Lütfen bayanlar izlemesin.
Hiçbir şey değil mi?